Hello, haydi uyanın. Ben Hello Neighbor. Benim hapishaneme hoş geldiniz. Burada bir tane anahtar var. Görevleri yapıp bu hapishaneden kaçmaya çalışacaksınız.
Sen kimsin?
Ben Hello Neighbor. Benim hapishanemden kaçmak için anahtarı bulup gizli kapılardan kaçmaya çalışacaksınız.
Hayır, Söyle.
İyi görevler.
Uf, nerede bu ya?
Ya biz şimdi nasıl bulacağız ya? Bu adam kim?
Bilmiyorum ki.
Bir de hello uyanın diyor. Bizi neden kaçırdı bu adam ya?
Bilmiyorum. Nerede ya? Bakalım hadi. Aa! Hayır, bunlar çubuk. Bunlar işimize yaramaz ki. Uf. Kolonya var, başka bir şey yok. Ne var ya? Nerede? Gel buralara bakalım. Şuraya da bakalım. Burada da yok. Sen alta bak. Açılmadı mı? Hı. Neyse, herhalde buraya koymamıştır. Gel, ah, açtık. Nerede ya bu? Burada yok. Şuralarda mı acaba? Burada da yok. Yok. Buldum, buldum, buldum. Gerçekten buldum. Hadi, hadi, hadi gel çabuk.
Tebrikler. Anahtarı buldunuz. Ama çıkamayacaksınız.
Sen kimsin?
Buradan geçmenize izin yok.
Hayır, hayır, aç, çabuk aç, çabuk, çabuk aç.
Buradan geçmenize izin yok.
Hadi aç.
Başaramadınız.
Buğra, kalk. Neredeyiz biz? Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Bir kere Hello Neighbor başaramadınız demişti.
Evet ve çığlık. Hatırlıyorum. Anahtar nerede olduğunu hatırlıyorum. Gel. Burada bir yerdeydi sanki. Burada, burada, burada. Çabuk gel, çabuk, çabuk, çabuk. Ama bir dakika. Niye aynı yerlere saklamış olabilirler ki?
Bilmiyorum ki. Neyse biz açalım.
Evet ama dur. Hatırlıyor musun? Kapıda biri vardı. Açalım. Hello Neighbor.
Birinci oyunu kaybettiniz. İkinci oyunu da kaybedeceksiniz.
Hayır, hayır, hayır.
Buradan kurtuluş yok.
Hayır. Hayır. Sen de kimsin? Hayır. Ne oluyor? Ne oluyor? Neredeler? Neredeler? Yoklar. Nereye gittiler? Buğra? Buğra? Buğra ne oldu sana? <laughs>
Aa, ne oluyor bana? O siyah canavar kimdi?
Ben de bilmiyorum ki. Of hadi arayalım neredeler? Of neredeler ya? Bunlar bizimle dalga mı geçiyor? Hadi çabuk çıkmalıyız buradan, ne yapacağız?